Yiğit nereye gidiyor arkadaşlar? <laughs> Nereye gidiyoruz anneciğim? Parka gidemeyeceğiz. Burada balon patlatacağız şimdi. Birçok balon şişirdik. Su balonu. Evet. Düşüyordu Yiğit ya. <laughs> Bak burası gölgelik. Burada olabilir anneciğim. Hadi al bakalım bir tanesini patlat. Bak burası da var. Çok güzel burası. Patlat bakalım. Al içinden Yiğit arkadaşlar şişirdik. İçinden alıyor şimdi. Oraya git anneciğim. Ben seni çekeyim. Evet at bakalım hadi nasıl patlatacaksın. <laughs> Oho, nasıl patladı o ya? Al bakalım oğlumun içinden. Hop arkadaşlar bakın nasıl atıyor Yiğit yukarı. Patlamadı. Orada patladı anneciğim. Evet. <laughs> Al bir tane daha içinden. Evet. Üstüne zıplayacak arkadaşlar. Bakın bakın bak. Bir <laughs> zıplayamadan patladı oğlum. <laughs> Evet. Hop Yiğit alıyor. Son iki tane kaldı. Of nasıl düştü. Bom. Bir tane daha al anneciğim buradan. Son iki tane kaldı. Son iki. Kırmızı evet. Bir tane pembe kalmış. Hop. Aa patlamadı. Gidiyor gidiyor gidiyor. <laughs> Gidiyor anneciğim. Bak nereye girdi daha balon patlamadı. Oo önümüze patladı. Bom. Bir tane kaldı anneciğim. Son bir tane. O da pembe. Hmm. Evet anneciğim. Hop. At onu da bakalım nasıl patlatacak Yiğit. Bakın arkadaşlar nasıl havaya attı. Hoppa. Patlamadı o da ya. Bu da patlamadı anneciğim. Bak otlukların arasından gidiyor. Hadi pembe nerede pembe? Hadi pembeyi de al bakalım. Pembe. Ben de Yiğit'e balon şişiriyorum arkadaşlar. <laughs> Yeşil büyük balondan. <laughs> Bu da patlamıyor ya. Bir tane kaldı Yiğit. Şişirdim. Bu kadar yeter mi? Biraz daha şişireyim mi oğlum? Oo patladı. Evet arkadaşlar balonumuz şişti. <laughs> Yiğit şimdi biraz da bunu oynasın. Oo havalara geldi ya. Hoppa ben de vurdum. Hop anam.
Bir de açım.
Atalım yukarı. Tamam. Uçacak ama şimdi. Bir atıyorum arkadaşlar bakın. Evet rüzgardan uçabilir yalnız Yiğit. Yiğit kızıyor arkadaşlar. Birazdan da balon patlayacak zaten. Kenara gel anneciğim. Araba geliyor.
Evet anneciğim, araba gelsin. Heh, bekliyorum ben seni, evet. Böyle vuracakmış arkadaşlar Yiğit. Patlayacak mı şimdi balon? Bom. Patladı. Bay bay yapalım mı arkadaşlar? Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.